Etkili konuşma, gündelik hayatımızda, iş hayatımızda, sosyal hayatta, okul hayatında ve daha birçok alanda hayatımızın tam merkezinde duran bir iletişim aracıdır. Ve bu iletişim aracını doğru kullanabilmek için doğru diksiyon, doğru artikülasyon ve doğru telaffuza ihtiyacımız var. Bu videoda sizlere yazılışıyla okunuşunun farklı olduğu 10 kelime buldum. Bu kelimelerin doğru telaffuzuyla yanlış telaffuzunu konuşacağız ve de cümleler üzerinden örneklendireceğiz. Şimdiden söyleyeyim, eğer ki videomu yararlı bulursanız lütfen abone olun, lütfen yorumlar yazın ve lütfen beğenin. Şimdi ilk kelimemize geçiyoruz. İlk kelimemiz değil olarak yazılan kelime. Bu kelime değil olarak yazılır fakat değil olarak okunur yahut söylenir. Değil, yanlış, değil, doğru. Siz de tekrarlayın. Değil, yanlış olan telaffuz. Değil, doğru olan telaffuz. Şimdi de bu kelimeyi bir cümle içinde kullanarak konuyu daha derinlemesine anlamaya çalışalım. Cümlemiz şu olsun. Benim adım Yılmaz değil. Tekrarlıyorum. Benim adım Yılmaz değil. Yani Yılmaz da anlamanız için yapıyorum. Bu doğru olan. Yanlış olansa şu. Benim adım Yılmaz değil. Bu yanlış. Benim adım Yılmaz değil. Bu doğru olan. Şimdi ikinci kelimemize geçiyoruz. İkinci kelimemiz de ağız olarak yazılan kelime. Ağız olarak yazılır ancak ağız olarak okunur yahut söylenir. Tekrarlıyorum, siz de tekrarlayın. Ağız olarak yazılır, ağız olarak söylenir. Ağız, ağız. Şimdi de bu kelimeyi bir cümle içerisinde kullanalım. Konuyu daha güzel bir şekilde anlayalım. Ağzımı bile açmadım. Cümlemiz bu. Doğru telaffuz bu. Ağzımı bile açmadım. Yanlış olan telaffuzsa ağzımı bile açmadım. Yani ağzımı ığlar. Doğrusunda ağzımı bile açmadım. Siz de ben yaparken bunları tekrarlayarak deneyebilirsiniz. Şimdi üçüncü kelimemize geçiyoruz. Üçüncü kelimemiz bağırmak olarak yazılan, bağırmak olarak okunan yahut söylenen kelime. Tekrarlıyorum. Ben yaparken siz de tekrarlayın. Doğrusu bağırmak, yanlış olan bağırmak. Doğrusu bağırmak, yanlış olan bağırmak. Şimdi de bu kelimeyi bir cümle içerisinde kullanalım.
Sana bağırmak istemiyorum. Bu doğru olan. Sana bağırmak istemiyorum. Bu da yanlış olan telaffuz. Sana bağırmak istemiyorum. Tekrarlıyorum. Sana bağırmak istemiyorum. Bu yanlış olan. Şimdi de dördüncü kelimemize geçelim. Dördüncü kelimemiz çağırmak olarak yazılan, çağırmak olarak söylenen yahut okunan kelime. Tekrarlıyorum. Çağırmak yanlış olan, çağırmak doğru olan. Şimdi de bu kelimeyi bir cümle içerisinde kullanalım. Seni çağırdığımda gelmedin. Tekrarlıyorum. Bu doğru telaffuz. Seni çağırdığımda gelmedin. Bu da yanlış telaffuz. Seni çağırdığımda gelmedin. Tekrarlıyorum. Yanlış telaffuz. Seni çağırdığımda gelmedin. Şimdi de dördüncü kelimemize geçiyoruz. Dördüncü kelimemiz yapacağım olarak yazılan, yapacağım olarak okunan yahut söylenen kelime. Şimdi tekrarlayalım birlikte. Doğru telaffuz olan şu: yapacağım, tekrar, yapacağım. Yanlış olan telaffuzsa yapacağım. Şimdi bu kelimeyi bir cümle içerisinde kullanalım. Yapacağım demedim sana. Tekrarlıyorum. Yapacağım demedim sana. Yanlışını söylüyorum. Yapacağım demedim sana. Tekrar yanlışı söylüyorum. Yapacağım demedim sana. Şimdi de altıncı kelimemize geçtik. Altıncı kelimemiz edeceğim olarak yazılan, edeceğim olarak okunan yahut söylenen kelime. Tekrarlıyorum. Yanlış telaffuz olan şu, edeceğim. Doğru telaffuz şu, edeceğim. Siz de benimle birlikte tekrarlayın. Yanlış telaffuz, edeceğim, tekrar, edeceğim, doğru telaffuz, edeceğim. Şimdi bu kelimeyi bir cümle içerisinde kullanarak daha ayrıntılı anlayalım. Cümlemiz şu. Kabul edeceğim. Tekrarlıyorum. Kabul edeceğim. Bu doğru olan telaffuz. Bu da yanlış olan telaffuz. Kabul edeceğim. Şimdi bu kelimeyle alakalı söylemek istediğim başka bir bilgi daha var. Eğer ki bu kelimeye bir i eki gelirse söyleyiş yine değişiyor. Örnek veriyorum. Kabul edeceğimi söylemedim.
Kabul edeceğimi. Bu sefer c'mi oldu. Bakın. Kabul edeceğim. E farklı. Kabul edeceğimi. Bunlar farklı. Şimdi de 7. kelimemize geçiyoruz. 7. kelimemiz göreceğim olarak yazılan, göreceğim olarak okunan yahut söylenen kelime. Tekrarlıyoruz. Yazılışı göreceğim, okunuşu yahut söylenişi göreceğim. Cümlemiz şu olsun. Seni göreceğim zannettim. Tekrar, seni göreceğim zannettim. Yanlış olan telaffuz ne? Seni göreceğim zannettim. Tekrar, seni göreceğim zannettim. Bu yanlış olan telaffuz. Tekrar yanlış yapalım. Seni göreceğim zannettim. Şimdi doğrusunu yapalım. Seni göreceğim zannettim. Bu kelimeyle ilgili yine ek bir bilgim var. Yine bir i eki gelirse o zaman kelimenin söylenişi değişir. Bakın. Seni göreceğim zannettim. Bir i getirelim. Seni göreceğimi zannettim. Bakın. Göreceğim, göreceğimi, göreceğim, göreceğimi. İkisi arasında bir e farkı var. Şimdi 8. kelimemize geldik. 8. kelimemiz tartışacağız olarak yazılan, tartışacağız olarak okunan yahut söylenen kelime. Tekrarlıyorum. Yanlış telaffuz, tartışacağız. Doğru telaffuz, tartışacağız. Şimdi bu kelimeyi bir cümle içerisinde kullanalım. Tartışacağız zannettim. Doğru telaffuz bu. Tartışacağız zannettim. Bir de yanlışı kullanalım. Tartışacağız zannettim. Tekrar yanlış. Tartışacağız zannettim. Şimdi 9. kelimemize geldi. 9. kelimemizde sağır olarak yazılan ama sağır olarak okunan yahut söylenen kelime. Yanlış telaffuz sağır, doğru telaffuz sağır. Şimdi de bu kelimeyle ilgili bir cümle kuralım. Hani uzun uzun korna çalarsınız da sağır mısın be kardeşim diye böyle bir isyanda bulunursunuz ya trafikte özellikle. Korna çalıyorum, sağır mısınız be kardeşim? O işte bakın. Sağır mısınız be kardeşim?
Sağır mısınız be kardeşim değil. Sağır mısınız be kardeşim? Yanlış olan sağır mısınız? Doğru olan sağır mısınız? Şimdi de son kelimemize geldik. Son kelimemizde gideyim olarak yazılan ancak gideyim olarak okunan yahut söylenen kelime. Yanlış telaffuz gideyim, doğru telaffuz gideyim. Tekrar yanlış telaffuz gideyim, doğru telaffuz gideyim. Hemen bunu bir cümle içerisinde kullanalım. Bir misafirliğe gittiniz ve artık kalkmak istiyorsunuz ve diyorsunuz ki gideyim ben artık. Bakın, gideyim ben artık. Bu doğru telaffuz. Bu da yanlış olan. Gideyim ben artık. Doğru olan gideyim ben artık. Yanlış olan gideyim ben artık. Videomuz bu kadardı. Çalışacağımız kelimelerimiz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sizlere iyi çalışmalar, iyi haftalar ve iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.